Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Umarım güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Biz atölyedeyiz, çalışmaya devam ediyoruz. Bugünün konusu ve sorusu şu olsun. Malumunuz biz bildiğiniz gibi kombilerde basınç birimi olarak barı kullanıyoruz ya da işte genleşme tanklarında PSI'yi kullanıyoruz vesaire vesaire. Fakat Kiturami World 5000 kombimizde böyle bir ibre var. Üzerinde de kilogram KG'yi hepimiz biliyoruz. Bir de F var. F kuvvet demek, bölü santimetre kare demiş. Tam olarak okuduğumuzda kilogram kuvvet bölü santimetre kare diye bir ifade kullanmış. Benim bildiğim, okuduğum kadarıyla kilogram kuvvet bölü santimetre kare Çin'de ve o bölgeye yakın olan yerlerde hala kullanılıyor. Bir de Sovyetlerde böyle eski Rus dönemlerinde ben kullanıldığını okumuştum zamanında. Bir de 1 kilogram kuvvet bölü santimetre karenin kıymetli arkadaşlar yaklaşık 0.98 bar, yani 1 bar 0.98 kilogram kuvvet bölü santimetre kareye denk geldiğini biliyorum. Sizce neden bu kombide böyle bir ibre ya da böyle bir manometre kullanılmış olabilir? Bunu sizlerle beraber konuşalım, tartışalım. Bu arada bu ürün çok güzel, sorunsuz çalışıyor. Özellikle kalorifer performansı mükemmel. Ama sıcak suda biraz sıkıntılı. Yani istediğim sıcak suyu alamıyorum bir türlü. Bir de bu kombi oda termostatı olmadan çalışmıyor kıymetli arkadaşlar. Bu oda termostatının kullanımını da daha sonrasında detaylı olarak anlatmayı düşünüyorum videolarda. Sizleri seviyoruz. Kombicilerin resmi hareketiyle veda ediyoruz. Görüşmek üzere.